Evet arkadaşlar, bu dersimizde Ribbon menüde Layer paneli üzerinde bulunan komutları inceleyelim. Hatırlayacak olursak biz şeklimize katmanlarımızı Layer Properties'te atamıştık. Bunları buradan açıp kapatabiliyorduk, dondurabiliyorduk, yazıcıda çıktısını almasını engelliyorduk. Bu özelliklere benzer olarak bakın e, Home Ribbon menüde Home, Home sekmesinde, Home tabında baktığımız zaman Layer paneline baktığımız zaman arkadaşlar çeşitli komutlar var. Gelin bunları hep beraber inceleyelim. Oldukça pratik komutlar. Öncelikli olarak bakın off komutu var. Off komutuna tıklayıp herhangi bir katmanı seçtiğiniz zaman bakın onları kapatıyor. Hemen altında arkadaşlar tabii ki Turn all layer on var. Hepsini açıyor arkadaşlar. Yine baktığımız zaman arkadaşlar burada isolate komutumuz var. Isolate seçtiğimizi tutar. Onun dışındakileri bakın bastığım zaman, enter dediğim zaman seçtiğim katmanı tutuyor. Diğer katmanların hepsini arkadaşlar isolate ediyor, kapatıyor. Ama buradan hemen tıklayıp gelirsek bakın unisolate dediğimiz zaman tekrar geri gelir. Veya aynı şekilde arkadaşlar freeze dondurma işlemi. Yani şuradaki yaptığımız dondurma işleminden hiçbir farkı yok. Sadece pull down menü kullanmak yerine bunu kullanıyorsunuz. Buna basarsanız dondurur. Yine bakın buna bastığınız zaman arkadaşlar ne yapar? Herhangi bir tane katmanı seçtiğiniz zaman bu katmanı getirir arkadaşlar. Baktığımız zaman bakın kilitler veya aynı şekilde tüm katmanların kilidini kaldırabilirsiniz veya seçerek kaldırabiliriz. Şimdi bunları buradan kullanabiliriz. Yani aslında biz Layer Properties'te yaptığımız özelliklerin hepsini bakın Layer panelden yapıyormuşuz. Şimdi güzel bir şey göstereceğim. Şu anda bakın ben çizim yaptığımda acaba hangi katmanı atacak? Tabii ki sıfır katmanını atacak. Fakat eğer ki buradan önce çizim yapacağınız katmanı seçer. Yani o katmanı aktif hale getirir. Daha sonra çizim yaparsanız bakın o katmana çizim yaparsınız. Şimdi peki ben sürekli çizgide çizim yapıyorum ve kesik çizgi çizeceğim. Şimdi ben buradan gidip kesik çizgi basmak yerine şurada arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. Make Current'a tıkladığınız zaman hangi katmanı aktif hale getirmek istiyorsanız onu seçmeniz yeterli. Bakın dikkat edin, kesik çizgi aktif hale geldi ve ben çizim yaptığım zaman arkadaşlar kesik çizgi olarak çizer. Ben eksen çizgisini aktif hale getirmek istiyorum. Diyorum ki Make Current diyorum. Getirip arkadaşlar bunu tıklıyorum ve artık dikkat edin bir tane daha daire çiziyorum ve bu daireyi eksen çizgisi olarak çiziyor. Yani hangi katmanı aktif hale getirmek istiyorsam, hangi kağıda çizim yapmak istiyorsam Make Current'a basıp daha sonra o katmanı ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Ve seçtiğimde şuradan arkadaşlar hangi katmanın aktif olduğunu görüyorum. Ben buraya bakıyorum, diyorum ha şu anda kesik çizgi katmanına, kesik çizgi şeffaf kağıdına ben çizim yapıyorum. Onu buradan ne yapabiliyorum anlıyorum. Yine güzel bir seçenek var arkadaşlar. Bakın getiriyorum. Sıfır katmanını aktif hale getiriyorum. Şunu kapatalım. Bakın ben buraya çeşitli çizimler yapıyorum. Dikdörtgen vesaire çizimler yaptım. Çizimlerimi oluşturduktan sonra ben arkadaşlar Eksen çizgisinin özelliklerini, katman özelliklerini buna kopyalamak istiyorum. Match layer diyorum. Önce getiriyorum, eksen çizgimi seçiyorum. Enter diyorum. Daha sonra da bunu nerelere kopyalamak istiyorsam ne yapıyorum? Seçiyorum. Bakın dikkat edersek ne yaptı arkadaşlar? Sıfır katmanını eksen çizgisine atadı. Buraya dikkat edin.